Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda zksync'in ne olduğundan bahsedeceğim hızlı bir şekilde. İlk bilmeniz gereken şey Zero Knowledge'ın ne olduğu olacak. Zero Knowledge'ın Türkçesi sıfır bilgi ispatı anlamına geliyor ve normalde blockchain'de doğası gereği siz bir işlem yaptığınız zaman daha önce bu işlem, ya diyelim ki sizin bir Ethereum paranız var ama bu bir Ethereum'a nasıl sahip olduğunuzu geçmişe yönelik prooflamanız gerekiyor. Mesela diyelim ki sıfır beş sıfır beş E T aldıysanız kimlerden bunu aldınız, onlar nereden aldı falan gibi tüm dataların biliyorsunuz public olması gerekiyor. Ve işte siz bunları kanıtladıktan sonra ancak bu kişiye parayı gönderebiliyorsunuz gibi bir durum var. Eğer bu Zero Knowledge olsaydı kimsenin, e, geçmişte o en geçmişe yönelik bir bakı, bir dataya ihtiyaç duyulmuyordu. Siz sadece bu paraya sahip olduğunuzu prooflamanız yetiyordu. Böyle olduğu zaman da işte o geçmişteki hani size sıfır beş geldi ama ona kim gönderdi? Ona gel, ondan sana geldi ama ona kim gönderdi gibi böyle en başa doğru böyle çok uzun bir yol kat ediyor bu sistem ve tüm bu verilerin kaydolması gerekiyor ki her bir proof'a tek tek bakılıp en son sen de bu parayı gönderebil veya gönderebilme gibi. Ama bunu Z K ile yaparsanız işte zero, sıfır bilgi ispatıyla zaten adı üstünde sıfır bilgi ispatı. Yani sizin elinizde bilgi olmasa bile bunu ispatlayabiliyorsunuz. Bilgi olmaması ne demek? Data olmaması demek. Data olmaması ne demek? Veri, e, blockchain'in şişmemesi demek veriyle. Yani knowledge'la, ya o Z K'deki K knowledge demek. Knowledge bilgi demek. Bilgi de veri demek. Veri de boşuna para demek yani. Hani bu verilerin bir yerde saklanması demek. Node'ların işte bunları saklaması demek. Bu da para demek. Sonuç olarak size de yansıyan şey fee demek yani. Boşuna fee ödüyorsunuz. Ama zero knowledge olunca knowledge olmuyor, data olmuyor. Data olmayınca da az fee ödüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Normalde Ethereum Virtual Machine Zero Knowledge ile çalışmıyordu yani. Ee, bilgi gerekiyor yani. O geçmişten bilgi gerekiyordu. Bunlar aldılar bu Ethereum'un E V M'ini. Zero Knowledge'ı da birleştirip Z K E V M adında yeni bir E V M yarattılar. Bu çok büyük bir olay ve bu yeni bir çağ başlatıyor diyebilirim Ethereum'da. Bu yüzden de ismine Era demişler. Yani çağ anlamına geliyor. Gerçekten de şöyle diyebilirim. Yani Bitcoin çok önemli bir olaydı. Sonra Ethereum, Bitcoin'de işte smart kontratların alınıp verilmesini sağlaması çok büyük bir eraydı aslında. Çok büyük bir çağdı. İkincisi. Üçüncüsü bu, bu, e, aslında şöyle söyleyeyim. Ethereum'dan sonra olay ikiye ayrıldı. Bir Solana çıktı. Bu da fee'leri azaltıyordu. Bu da fee'leri azaltacak. Fakat Solana ile bunun farkı şu. Solana diyor ki basitçe sen bana bir sürü data geliyorsa ben bu dataları karşılayacak çok büyük süper bilgisayarlar yaparım. Bunların RAM'i de çok fazla olur. Bunların gerekli database'leri de çok fazla olur. Yani Alan da satın almamız lazım çok fazla. Dolayısıyla sorun olmaz yani gibi başka bir çözümle geliyor. Bunlar da diyor ki ben daha büyük bilgisayarlar, daha hızlı bilgisayarlar istemiyorum. Daha az data istiyorum diyor. Bunların çözümü de bu yani. İki çözüm de iyi çözüm. Dolayısıyla aşırı derecede dikkat ettiğim ve hani çıktığı zaman, token'ı çıktığı zaman da yatırım yapacağım bir e, proje. Başka bir videoda şeyden bahsederim. Yani normalde bu arada benim YouTube'da bir videom var. Zero Knowledge'ın ne anlattığı, ne olduğunu anlattığım yirmi dakikalık bir video. Bu videoya bakabilirsiniz. Ethereum ağında Zero Knowledge'la çalışan kontratlar yazabiliyorsunuz ama bunu yazmak çok zor. Dolayısıyla bu, bunu built-in hale getirmiş. Yani sisteme dışarıdan kodlar bilmem neler yüz, binlerce şey yapmak yerine otomatik olarak zaten bu E V M'in içine gömülü. İnanılmaz bir şey ve takip edilmesi gerekiyor. Bu video tamamen bunu e, anlattığım bir video olmayacak. Yani hani Zero No Z K Sync'in nasıl çalıştığı, akıllı kontrat nasıl yapıldığı falan filan gibi bir video serisi yapabilirim. Ama burada basitçe giriş yapacağım ve airdrop için neler yapacağınızdan bahsedeceğim. Burada önemli olan şeylerden biri Ethereum ağının en güçlü karakterleri destekliyor. Ee, Uniswap olsun, işte Maker olsun. Onun dışında e, Bankless biliyorsunuz en iyi Ethereum'la alakalı bilgi veren yayın kuruluşu. Bunlar hani destekliyorlar vesaire falan filan. Dolayısıyla arkasında Ethereum Foundation falan bile var. Ethereum'un ilk halleri gibi düşünebilirsiniz. Yani bu çıktığında iki üç dolar olursa diyelim ki, sallıyorum şu anda. Ethereum'a iki üç dolardan yatırım yapmış gibi sayılabileceğiniz Bitcoin'e, Ethereum'u ilk hani nasıl çok az insan şansı bu şansa sahip oldu. Bu da en az bu Ethereum kadar önemli bir proje olduğuna emin olabilirsiniz. Dolayısıyla ciddiye alıp daha ciddi araştırmanızı öneriyorum. Şimdi bunların bir swap siteleri var. Gördüğünüz gibi syncswap nokta x y z diye. Tabi domain'e dikkat edin. Google'a yazmayın. Burada da çok hızlı bir şekilde connect diyorum. Ethereum wallet'ımla bağlanacağım. Burada ağın, hani şu an Ethereum ağına bağlıyım. Şuradan bakabiliyorsunuz hangi ağda olduğunuza. Bir miktar param var. İlk yapmam gereken şey şuradan hani bridge'lemek. Çünkü bu Ethereum ağında. Ben bunu Ethereum ağından diğer yani kendi ağlarına taşımam gerekiyor. Yani Z K Sync ağına veya Era ağına taşımam gerekiyor. Dolayısıyla deposit diyorum. yüzde yüzünü yaparsam olmaz. Yani yüz altmış dolar gibi bir para var. Ortalama yüz dolarlık bir parayı deposit'e bastığım zaman benden imza isteyecek. İmzaladığım anda bakın dört dolar fee vererek bu belli bir süre sonra yüz sekiz doları Ethereum ağından diğer Z K Sync ağına e, taşımış olacağım. Taşıdıktan sonra da burada Ethereum'a bağlıydım ya. Şurada birazdan göreceksiniz. Onu Era'ya çevireceğim. Era'ya çevirdikten sonra zaten Uniswap'teki gibi birkaç tane swap yapacağım. Swap yaptıktan sonra liquidity ekleyeceğim. Yalnız şunu da düşünüyorum.
Yani videodan sonra beş bin dolarlık, on bin dolarlık bir likidite ekleyeceğim yani U S D C ve şeye, Ethereum'a olarak, yani U S D C ve Ethereum olarak likit eklemeyi düşünüyorum ama PancakeSwap üzerinden eklemeyi düşünüyorum. Ama bunları videoda hani anlatacak zamanım yok. Siz sadece konsepti anlayın. Airdrop için de hani bu işlemi yapın yüz dolarla. Geri kalanını kendiniz yapabiliyor olmanız gerekiyor. Şimdi videoyu durdurayım, devam ettireceğim. Şimdi on dakika falan bekledim. Bekledikten sonra withdrawal kısmında geldi. Şöyle baştan alayım. Hani normalde burada mainnet'te görüyorsunuz, Era mainnet'te. Normalde Ethereum'daydım biraz önce. Ethereum'dan deposit ediyorsunuz. Ee, diğer ağdan da withdrawal ediyorsunuz. Yani Era ağından da. Dolayısıyla bakın en başta diyor switch network diyor. Yani Ethereum ağını switchle diyor. Değiştirdiğim zaman buradan yani Ethereum'larımı e, zksync ağına deposit edebiliyor. Bakın bu sıfır nokta sıfır on yedi kaldı Ethereum. Şöyle yapıp yine deposit edebilirdim. Tabi deposit ettikten sonra ve beş on dakika geçtikten sonra şuradan Ethereum'u da seçe, yani şuraya Ethereum'u tıklayıp Era'ya tıklayıp Switch Network deyip eğer sizde bu ağ yoksa eklemek ister misiniz diyecek. Ekle dedikten sonra ağı değiştirebilirsiniz. Sorun değil. Bakın burada Era yazıyorsa o zaman withdraw kısmından yüzde yüz deyip bunu I understand diyerek withdraw diyerek, e, şey yapabilirsiniz. Şimdi şunu yenileyim. Bakın gelmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi burada asset olarak çıkıyor. Şimdi bu withdraw'da aslında yüzde yüz deyip withdraw dersem de buradaki paramı Ethereum'a yollamış oluyorum. Fakat ben paramı Ethereum'a geri almak istemediğim için şu anda herhangi bir şey yapmayacağım. Bakın. Burada yani param duracak. Diyelim ki ben burada bir işlem yaptım bu sıfır nokta sıfır beş Ethereum'la ve bunu ona yüze katladım ve beş Ethereum'um oldu. yüzde elli diyerek işte iki buçuk Ethereum'umu withdraw diyerek Ethereum'a geri çekebilirim. Veya Ethereum'u seçip deposit kısmından da zksync'e para atabilirim. Neyse, parayı attım ve hmm, işlemler başarılı. Burada bakın Era ağında artık sıfır nokta sıfır elli sekiz Ethereum'um var. Trade kısmına geliyorum doğal olarak. Paralarımın yüzde ellisi ile U S D C alacağım. elli üç dolar yapıyormuş. Swap'e basıyorum. Bundan sonrakiler zaten dünyadaki herkesin anlayacağı basit şeyler. Fee olarak benden neredeyse bir dolar istiyor. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde bu işlemi başarıyla tamamladı ve Era ağında yine explorer nokta zksync nokta i o'da işlemlerimin detaylarını görüyorum.
Şu an verify oluyormuş. Verify olduktan sonra yapacağım şey de yine bunu kapatıp pool kısmına gelip bakın, normalde trade kısmındaydım. Trade'e tıklayınca swap'e geliyor. Yani şöyle yapayım. Şunu kapatayım. Swap yapmak istiyorsanız zaten sitenin kendisi swap sitesi olduğu için burada Ethereum'larınızın istediğiniz kadarıyla U S D C alabiliyorsunuz ki benim elli üç dolarım gelmiş. Şimdi zaten trade kısmındayım. Pool'a geliyorum ve burada Ethereum U S D C'ye bakın pool'a para ekleyeceğim biraz. My position'a geliyor. Herhangi bir pozisyonun yok diyor. O yüzden bu elli üç doları yapmayacağım da bana fee için para kalması için kırk beş dolar yapacağım. Bu kırk beş dolar karşılığında ne kadar Ethereum yapıyorsa, ne diyorsa yapacağım yani. Ve birazcık da max diyorum buna. Sonraki diyorum, onayla diyorum. Bunlar normal Ethereum işlemleri. Kısaca biz ne yaptık? Ee, Ethereum ağından deposit diyerek Z K Sync ağına Ethereum gönderdik. Gönderdikten sonra Ethereum'larımızın yarısıyla U S D C aldık. Yani bir swap işlemi de yapmış olduk. L P de ekledikten sonra arada sırada bir şeyler alıp satabilirsiniz yani. Bundan sonra yapacağınız bir şey yok açıkçası. Klasik pool'a bakın. Ekliyorum. Gördüğünüz gibi buraya ben L P ekledim. Artık pool da yaratmış oldum. Bundan sonrası e, bakın my position dediğimde burada L P paramı da görüyorum. Bu kadar açıkçası. Bundan sonrası sizde. Yapmanız gereken şey buraya L P eklemek. yüz dolarlık eklemezsiniz de toplamda bin dolarlık eklersiniz. on bin dolarlık eklersiniz. Size kalmış. Bu işlemleri syncswap nokta x y z üzerinden yapmanızı da öneririm. Çünkü resmi sitesi olduğu için, resmi swap siteleri bu olduğu için yani gidip de başka pool'ları falan kullanmanızı önermem yani. Belki yani buradan yapılan işlemlere airdrop atabilirler. Airdrop için geç olduğunu da sanmıyorum. Ne kadar uzayacağını kimse bilemez yani. Biz, belki de iki yıl sonra şey yapacaklar yani bunun mainnet'indeki tokenlarını verecekler. Bir de zaten airdrop alın, alınmayacak olsa bile bu işlemleri kesinlikle yani burada yapıyor olmanız ve burayı biliyor olmanız lazım. Çünkü burada muhtemelen büyük fırsatlar olacak Zero Knowledge ile alakalı. Bu Zero Knowledge ile alakalı akıllı kontratların nasıl yazıldığına dair detaylı bir videoda zaten çekerim. Ama bu video dediğim gibi bu sistemin ne olduğuna basit bir giriş yapmaktı ve airdrop için neler yapacağınızdan bahsetmekti. O yüzden videoyu burada kesiyorum. Kendinize iyi bakın.